L'écriture que je m'impose est un cri qui me repose, entouré de questions qui se posent quand la prose fleurit mon silence, qu'une rose se pose, délicate attention d'une main que je connais ou non, que je connais ou non, m'invitant à quitter ma solitude, en me délivrant un sourire, m'ordonnant de ne plus souffrir, de stopper mon roman. Je veux bien être obéissant si la promesse est de retrouver mes tourments, inexorables moments, passé présent, le bonheur n'est que fraction. Il faut qu'elle résiste plus longtemps. Il faut qu'elle résiste encore longtemps.
L'écriture que je m'impose est un cri qui me repose, entouré de questions.
Gençlerle Baş Başa'yı okurken bir şey dikkatimi çekti. Bu kitabı üniversitede hocamız bize tavsiye etmişti. Ama bana tabii okumak şimdi nasip oldu. Bu kitabın yazarı Ali Fuat Başgil öğrenciliği sırasında yurt dışına gidiyor ve orada bir papazın sanırım bir pansiyon tarzı bir yeri var. Orada kalıyor. Öyle sohbet ederlerken o papaz Ali Fuat Başgil'e irade terbiyesini okumasını tavsiye ediyor. Ve bu olaylar yaşanırken muhtemelen tarih 1920'ler falan. Tabii biz şimdi bu kitabı daha yeni okuduk. Yani ben Ocak veya Şubat'ta okumuştum. Şimdi insan bakıyor böyle tarihine. Bu 1893'te ilk ön sözünü yazmış İrade Terbiyesi'nin yazarı. Yani ortalama işte bir 130 yıllık bir süreç var. Böyle bazen bazı şeylere geç kalıyormuş gibi insan hissediyor. Bu da öyle bir şeydi. Yani 100 yıl önceki bir kitabı biz daha şimdi çevrildiği için yeni okuyabiliyoruz. O tabii kendi orijinal dilinde okumuş yazarımız. Bu şekilde bu Gençlerle Baş Başa'da da bu kitaba bir atıf var. Onu da ikisini beraber eğer okumak isterseniz diye göstermek istedim. Bu şekilde.